Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakanlara talimat verdim, emekli maaşına iyileştirme yapılacak. T B M M'ye gelen torba yasa teklifinde emekli maaşlarına zam konusu yer almamış ve gelişme tartışmalara neden olmuştu. Bugün A K Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakanlara talimat verdim, emekli maaş zamlarıyla ilgili çalışma başlıyor, ifadelerini kullandı. Partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük memur maaşını yirmi iki bin on yedi liraya yükseltildiğini söyledikten sonra emeklilerin merakla beklediği zam haberi hakkında da konuştu. Erdoğan, bakanlara talimat verdim, emekli maaş zamlarıyla ilgili çalışma başlıyor, ifadelerini kullandı. En düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi lira. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları şöyle, memur maaş düzenlemesini meclisimizin takdirine sunduk. En düşük memur maaşını yirmi iki bin on yedi liraya yükseltiyoruz. Tüm kamu görevlilerinin yıllık ücretlerinde ilave olarak seyyanen sekiz bin yetmiş yedi liralık artış yapıyoruz. Tarihin en yüksek zamlarından olan bu düzenlemenin tüm memurlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeklilerimizin beklentilerini göz ardı etmiyoruz. Emeklilerin beklentilerini göz ardı etmiyoruz. Kamuoyunda E Y T olarak bilinen E Y T'liler meselesini çözüme kavuşturduk. Dün enflasyon oranı netleşince emeklilerimizin alacağı yeni maaşları belli oldu. Bakanlara talimata verdim. Yapılabilecek iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim. Önümüzdeki haftalarda gerekli açıklamayı yapacağız. seksen beş milyonun her bir ferdinin refahını artırma mücadelemizi hız kesmeden devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Erdoğan'ın konuşmasının satır başları şöyle: Aziz milletimizin takdiriyle yüzde elli iki virgül on sekiz oy oranıyla Türkiye'yi yönetme vazifesini hamdolsun gelecek beş sene boyunca deruhte ettik. Türkiye bu seçim sonuçlarıyla istikrara, demokrasi, güven, özgürlüğe, kalkınmaya ne kadar değer verdiğini bir kez daha ortaya koydu. Bize güvenen milyonların umutlarını boşa çıkarmayacağız. Seçimlerin sadece partimiz için değil Türkiye için, demokrasi için çok aydınlık, güzel neticelere vesile olacağına inanıyorum.
Önümüzdeki beş yıl süresince üstlendiğimiz görevi en güzel şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Bize güvenen, inanan milyonların umutlarını boşa çıkarmayacağız. Cumartesi günü Bayburt'a, ardından Gümüşhane'ye gideceğiz. Burada bir defa tüm vatandaşlarıma kalpten teşekkür ediyorum. Her iki seçimde de oylarıyla yanımızda duran yaklaşık yirmi sekiz milyon kardeşimin her birine şükranlarımı sunuyorum. Seçim döneminde rekor kıracak illerimizi ziyaret sözü vermiştim. Bayburt birinciliği yine kimseye kaptırmadı. Gümüşhane yüzde yetmiş sekiz virgül elli dört oy oranı ile ikinci oldu. Ziyaretlerimize bu hafta sonu Bismillah diyoruz. Cumartesi günü Bayburt'ta misafir olacağız, ardından inşallah Gümüşhane'ye geçeceğiz. Tüm Türkiye'ye olan minnet borcumuzu daha fazla eser üreterek, daha çok hizmet vererek borcumuzu ödeyeceğiz. Türkiye gelecekteki sonuçları itibariyle çok kritik bir seçim yaşandı. Ülkemiz aleyhine yürütülen kampanyaların zirveye tırmandığı seçim dönemini geride bıraktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.